Ballı lokmam. Hmm. Hadi kalk bakalım. Sabah spor yapacağız.
Benim uykum var.
Kalk bakalım uykucu. Daha işlerimiz var seninle.
Ben uyumak istiyorum.
Demek beni sabah sporunda yalnız bırakıyorsunuz küçük hanım, öyle mi? Hı? Yani senin adına üzüldüm biliyor musun balım? Çünkü ben hastaneye gidip annen için sürpriz kahvaltılıklar alacaktım. Neyse artık ben kendim giderim. Hadi sana iyi uykular.
Hayır hayır ben de geleceğim.
Fırla o zaman.
Baba, anneme elmalı kurabiye alalım. Annem içinde elma olan her şeyi çok sever.
Anlaştık. Ama sessiz olalım çünkü anneni uyandırmayalım, olur mu?
Tamam tamam.
Uyandığına göre günaydın öpücüğü.
Gel buraya.
Ya biz kahvaltıyı niye kahvede yapmıyoruz?
Bugün böyleyiz Rafet'ciğim. İşine geliyorsa. İki iş çıkıyor bana ya. Sen tabağını al git eğer çok istiyorsan, kahvede tek başına kahvaltını yaparsın şekerim. Gerçi daha kahveyi açmadık ama artık kapısında beklersin Rafet'ciğim.
Benim haşlanmış yumurtam nerede peki?
Bu konu hakkında hiç fikrim yok. Buzdolabında olabilir ama.
Ne diyorsun kızım sen?
Yani şunu diyorum, gidiyorsun buzdolabından alıyorsun yumurtanı. Kaynamış suya atıyorsun, bir dakika kadar bekliyorsun, al sana rafadan yumurta Rafet'ciğim. Bak <laughs> sen bile becerebilirsin bunu, o derece.
Yani bütün gün çalışıyorum ya saniye. Abine bir yumurta haşlamak mı bu kadar koydu sana ya?
Ben çalışmıyorum çünkü. Ben bütün gün tatil yapıyorum. Ayol ben hem kahvede çalışıyorum hem burada sizin için çalışıyorum.
Ya Rafet oğlum, git kendi yumurtanı kendin haşla ya. Koskoca adamsın. Ya da otur sofrada ne varsa onu ye. Bak var yumurta işte, ye bundan yani. Çocuk gibi davranıyorsun bazen.
Neyse ya tamam, ben yağda yumurta da yerim. Haşlanmış yumurta şart değil sonuçta.
Hemen geri vites, hemen.
Hay Allah'ım ya. Sen böyle devam bak. Öyle devam et sen. Akşam sürprizi görünce üzüleceksin ama.
Ay, ne senden ne sürprizi çıkacak acaba?
Bana yok mu sürpriz?
Sana da var. Hı? Acayip şaşıracaksınız.
Ben de merak ettim ya. Neymiş bu sürpriz?
Sana önden söyleyebilirim baba. Ama bu ikisi akşam bekleyecek. Niye? Çünkü bu ikisi cezalı. Hep benimle uğraşıyorlar.
Ee,
Çok korktum şu an, çok tedirginim. Kızım bir şey söyleyeceğim, otursana sen şuraya ya. Kuş gibi yiyorsun günlerdir.
Yok ablam yok. Bu yetti bana ya. Birkaç iş halletmem lazım. Gidiyorum şimdi. Öptün mü bak.
öyle uzaktan öpmek yok. Gel bakayım buraya gel. Ben de öpeceğim seni gel.
Geldim.
Gel. Oh.
Ah.
Bana bak.
Heh.
Senin bana söyleyeceğin bir şey var mı? Hani dünle ilgili.
Yok babacığım, olsa söylerim zaten, merak etme.
Hı.
Hı? Hadi.
Hadi bay bay.
Haydi afiyet olsun.
Ay.
Kız da iyice Leyla gibi oldu son zamanlarda.
Ya Rafet oğlum şu ağzında bir şey varken konuşma oyundan vazgeçemedin ya. Boğulacaksın bir gün.
Aşkım, canım, kardeşim, dostum. <laughs> Dün için kızmadın bana değil mi? Vallahi ne yaptıysam senin iyiliğin için yaptım.
Bilmiyorsun tabii değil mi neler olduğunu? Yani Serkan'la yaptığınız şeye inanamıyorum Burcu ya. Mahvoldu her şey.
Gerçekten mi ya Suna? Vallahi biz de böyle ortamı yumuşatalım diye yaptık. Yani niyetimiz gerçekten iyiydi. Çok uz...
<laughs> Şaka şaka.
Gebertirim seni ha. Allah Allah, planımız işe yaradı mı bari? Ay çok sevindim. Ben seni bırakıyorum, anlatıyorsun her şeyi yolda. Çabuk.
Tamam.
Ay çok sevindim.
Bugün Yürüyüş mü yapalım, koşu mu?
Bence yürüyelim, ne dersin?
Olur.
Günaydın Yılmaz ailesi.
Serkan amca!
Sporcu böcek. Nasılız bakalım? Kaldığımız yerden tatlılıklara devam.
Sabah neden erken geldin? Yoksa bizimle kahvaltı mı yapacaksın?
Geldim. Çünkü babanın telefonuna dünden beri ulaşılamıyor ve bir arkadaşı olarak merak ettim.
Telefonumun başına bir şey geldi çünkü. Beni ormanda kaderimle baş başa bıraktığın için bazı sıkıntılar yaşadım.
Yapma ya, kötü bir şey mi oldu?
Oldu. Neler oldu neler.
Hadi ya.
Evet.
Biz anneme sürpriz kahvaltı yapmak için pastaneye gidiyoruz.
Öyle mi? Annen için demek.
Spor da yapacağız. Sabah yürüyüşü. Ama şimdi ısınalım.
Ama sadece ben yapmayayım değil mi balım? Serkan amcan da yapsın. Hamlamış daha geçen gün seni kucağına bile alamadı. Hadi hadi başla.
Serkan amca sen de yap. Kafamızı böyle çeviriyoruz ve sağa sola yatırıyoruz.
Hmm, önce çeviriyoruz.
Ee, olmasını beklediğimiz gelişmeler oldu mu?
Bir takım hassas gelişmeler oldu tabii.
Hmm. Bir takım gizemli cevaplar. Biraz daha şeffaf mı olsak?
Evet, ısınma bitti. Hadi gidelim.
Tüh bitmiş. Biz gidiyoruz. Geliyor musun?
Yok abi yok. Ben bu basket maçı geçen yaptığımız iki ay götürür beni.
O zaman gelişmeleri merak etmiyorum diyorsun. Tamam hadi bakalım. Şirkette görüşürüz.
Geldim geldim.
Ay ben biliyordum işte. Nejat'ın seni sevdiğini biliyordum. Zaten sen beni en başından beri dinleseydin bu kadar uzamayacaktı bile bu işte neyse.
E ne yapsaydım Burcu? Nejat gözümün önünde Hayriye Suna'yla asla olmaz dedi. Ben ne bileyim yaşamadım ki daha önce böyle bir şey. Maymuna döndüm vallahi.
Ay Allah'ım erkek milleti işte ağzı ayrı söyler, gözü ayrı söyler. Böyle geri zekalı gibi bırakır seni. Sen de hiçbir şey anlamazsın.
Vallahi benim gayet mütevazı bir hayatım vardı. Hazırlıksız yakalandım.
Allah Allah! <laughs> Şimdi Nejat konuşacak değil mi seninle?
Ya dün öyle dedi. Ya inşallah konuşur kaçmaz değil mi artık bu sefer de ya?
Aa, <laughs> aşkım artık kaçış yok aşktan yani. Kimse kusura bakmasın, bitti o iş.
Ya Hande öğrenirse Burcu? Ha? Öğrenir babama söyler babama bir şey olur. Vallahi ben kendimi affedemem ya.
Hiçbir şey yapamaz Hande. Hiç korkma, hiçbir şey yapamaz. Ayrıca o buldu senin gibi böyle saf, iyi niyetli kızı, blöf yapıp duruyor. Öyle düşün. Nejat'ı tamamen kaybetmeyi göze alamaz o kadın.
Ya alırsa?
Ya alırsa da alsın ya Allah Allah. Hande'nin seni engellemesine izin mi vereceksin? Git Nejat'a. Aşkını itiraf et. Hatta her şeyi anlat. Tolga'yı, Hande'yi anlat kızım. Ay bu durumda tek başına mücadele etmeyi bırak Suna artık yeter. Anlat her şeyi.
Tamam be anlatacağım.
Çak kız.
Çaktım kız.
<laughs>